Zamanında ne güzeldi. Koşa koşa okuldan gelir otururduk televizyonun karşısına. Açardık herhangi bir çizgi film kanalını ve keyifle izlerdik. Uzunca bir süre keyifle izlemeye de devam ettik. Ama yıllar sonra büyüdük, büyüdüm. Ve halen daha bazı çizgi filmleri severek izleyen bir bireyim. Lakin bir türlü o eskiden keyifle izlediğim çizgi film kanallarının yüzüne dahi bakamıyorum artık. Bilhassa Cartoon Network kanalının. Bugün dönüp bir baktığımda bu kanala iyice batırdıklarının farkına vardım. Eski çizgi filmleri geri getirerek sözde eski kitleyi yani beni, bizi kanala çekmeye çalışıyorlar. Lakin yok. Olmaz o iş. Yani en azından siz böyle yaptığınız sürece olmaz efendim. Gerçekten yazık. Tıpkı nerede o eski Ramazanlar dendiği gibi artık nerede o eski çizgi filmler der hale geldik. Çizgi film kanalları ve özellikle de Cartoon Network kendi kuyusunu kendi kazdı. Peki niye böyle oldu? Eski çizgi filmler bir şekilde geri dönmesine rağmen neden tıpkı eskiden olduğu gibi eskisi gibi tutmadılar? Gelin konuşalım hele. Neler oldu bizim sevdiğimiz eski çizgi filmlere? Eski çizgi filmlere bir şey olmadı aslında. Eskiden çıkan versiyonlar halen daha iyiler. Hatta yıllandıkça daha da iyi gelmeye başlıyorlar. Fakat eskilerin yeni versiyonları için aynı şeyi söyleyemeyiz. Öncelikle şundan bahsedelim. Cartoon Network kanalının Ben on, Bakugan gibi serileri geri döndürmeye çalışmasının asıl sebebi eski kitlenin bu çizgi filmleri çok sevdiğini bilmesidir. Ki haklılar da. Çünkü benim en sevdiğim iki isim eskiden bunlardı. Ve Cartoon Network benim gibi insanları geri çekmek için bu serileri yeniden başlatıyor. Fakat o kadar kötü yaptılar ki bu işi, biz eski kitle göz ucuyla bakıp berbat olmuşlar deyip uzaklaştık. Bu yeni çizgi filmlerin kötü olmasının da birkaç sebebi var. Onlar da şunlar. Bir kere Cartoon Network eski kitleyi geri çekmek istiyordu bu yapımları yaparken. Ama bir yandan da ellerindeki çocuk kitleyi de kaybetmek istemiyorlardı. Kanalda şöyle bir çözüm buldu. Bu çizgi filmlerin senaryolarını, olay örgüsünü, diyaloglarını ve de karakterlerini niteliksizleştirdi. Senaryo, olay örgüsü ve karakterleri çocukların hoşlarına gidebilecek şekilde tasarladı. Aslında biz eski kitleye hitap etmesi gerekirken onlar sadece çocuk kitleye odaklandılar. Bizim de herhalde eskilerin hatırına izleyeceğimizi sandılar ama o iş öyle olmadı işte. Çünkü niteliksiz senaryo, karakterler falan bizi sarmadı. Çünkü biz bu versiyonların çok çok daha iyisini izlemiştik eskiden. Bizim bu versiyonu sevmememizin en büyük nedenlerinden biri de tabii ki çizim tarzlarıydı. Baksanıza şuna. Bu eski Ben on. Bu da yenisi.
Gerçekten de inanıyor musun?
Bu adam gerçekten oradan geçmemizi istiyor.
Risk.
Veya bu eski Bakugan. Bu da yenisi. Aradaki çizim kalitesi farkı oldukça yüksek. Peki yeni versiyonlar neden böyle? Niye bu çizimler tercih edildi derseniz bunun da iki sebebi bulunuyor. İlki yine çocuklara hitap etmek olabilir. Tabii ki çocuklar bu tasarımı daha çok sevebilirler. Ama asıl önemli olan ikinci neden ise şu. Para ve kar elde etme amacı. Cartoon Network eski çizgi filmleri geri getirirken az para ile çok kar elde etme amacı güdüyordu. Bundan ötürü de eskisi gibi kaliteli bir çizim motoru kullanmadı. Bu yeni versiyonlarda onun yerine daha ucuz bir çizim motoru kullandılar. Ve ortaya bu tarz kötü çizimler çıktı. Yani en azından eskiye göre kötü çizimler çıktı. Ve bana sorarsanız bu çizimler berbat ve aşırı sıradanlar. Eskiden bunu yapıyordunuz siz. Ve teknoloji gelişti, daha iyisini yapmak varken eskisinden de kötü bir şey yapıyorsunuz. Buna dönüştünüz. İşte eski çizgi filmlerin yeni versiyonunun kötü olma sebepleri bunlardır. Maalesef eskiler daha güzeldi. Yapacak bir şey yok. Ve üzülerek söylüyorum ki Cartoon Network para için kendi kitlesini kaybetti. Cartoon Network'e ne oldu? Eskiden bunun hakkında bir video çekmiştim. Eğer onu da izlemek isterseniz diye şu anda bu videonun sonuna koyuyorum. Eski çizgi filmlere ne oldu videosu bitti. Şimdi sırada Cartoon Network'e ne oldu videosu var. Onu da izleyin. İyi seyirler. Ben genel olarak kendimi şanslı görüyorum. Sadece kendimi değil, benimle aynı yaşta olan herkesi ve birkaç yaş büyükleri dahi şanslı görüyorum. Tamam, bu nesil ülkeyi ve dünyayı kötü şekilde etkileyen birkaç olaya tanıklık etmiş olsa da yine de şanslılar. Şanslıyız. Çünkü bu nesil Cartoon Network'ün altın çağını yakalayabilmeyi başardı. Şu anda içeriklerini bundan buna çevirseler dahi bunu yapabilen adamlar şu anda bunu yapmaya başlasalar da eskiden böyle değildi işte. Eskiden Cartoon Network'ün herhangi bir çizgi filminin başına oturduğunuzda kendinizi izlemekten alıkoyamazdınız. O çizgi film kendini bir şekilde izlettirmeyi illaki başarırdı ve sizi ekrana kilitlerdi. on yaşıma gelsem de halen daha çizgi film izlemeyi severim. Ve bu sevgiden ötürü Cartoon Network kanalını açıp herhangi bir çizgi film izlemeye koyulsam da ı-ı, olmuyor. Sarmıyor yahu eskisi gibi. Şu anda Cartoon Network'te izlediğim hiçbir çizgi film eski çizgi filmlerin tadını vermiyor. Geçenlerde yine televizyonun başına oturup denedim, tekrar izlemeyi denedim bu çizgi filmleri. Fakat izlemeyi başaramadım. Öncelikle sorun bende zannettim. Ama baktım ki herkes aynı fikirde. Bunun nedenini merak ettim açıkçası. Cartoon Network'ün neden eskisi gibi olamadığını düşündüm, taşındım ve en sonunda araştırmaya koyuldum. İyice araştırdım ve de bu kanalın neden bozduğunu, kanalda yer alan çizgi filmlerin neden artık eskisi gibi sarmadığını veyahut bu kanalın neden eskisi kadar güzel içerik üretemediğini anladım. Ve bunları kendimce yorumladım. Şimdi de bu durumu sizlerle paylaşacağım. Anladığım kadarıyla Cartoon Network şu anda eskisi gibi özgün içerikler yapıp hem çocuklara hitap ederken hem de animasyon seven yetişkinlere hitap eden içerik üretmeyi bırakmış. Artık adamlar hedeflerini direkt olarak çocuk kitleye çevirmiş durumdalar. Bundan ötürü yaratıcılıktan uzak sadece çocukları eğlendirebilecek şeyler üretmeye başlamışlar. Bu şekilde sanırım daha çok izlenme aldıklarını sanıyorlar.
Tamam, elimde istatistikler yok. Fakat çevremde animasyon seven birkaç kişiyle konuştuğumda artık bu kanalı izlemeyi bıraktıklarını söylüyorlar. Yani Cartoon Network genel olarak eski kitlesine hitap etmeyi bıraktı. Ve o eski kitleyi elde tutmakta zorlanıyor bana kalırsa. Adamlar da bunun farkında olacak ki eski kitleyi kaybetmemek veya giden kitleyi geri döndürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bunun en bariz örneği tekrardan geri döndürdükleri Ben on veya Bakugan'dır. Aslında bunlar güzel hamleler. Sonuçta eski seriler geri döndü. O vakit biz de tekrar bu kanalı izlemeye başlayabilir miyiz? Bence hayır. Hayır diyorum çünkü her ne kadar eski içerikler geri döndürülse de eski kalitelerinden neredeyse eser yok. İşte bu kalite yoksunluğunun bana kalırsa iki tane sebebi bulunuyor. Bunlardan biri hem çocuk kitleye hitap etmek hem de yetişkin kitleyi elde tutmaya çalışmaktır. İşte Cartoon Network'ün içerik kalitesini aşağı çeken en büyük sebeplerden biri de budur. Çünkü yetişkin kitleye hitap etmek için vurdulu kırdılı veya iyi senaryolu işler yapılmaya çalışılsa da bu vurdulu kırdılı ve iyi senaryolu çizgi filmler çocuk kitlenin pek dikkatini çekmeyeceği için bunların vurdusunu kırdısını ve iyi senaryosunu aşağıya çekerek saçma sapan şeyler ekliyorlar. İşte bundan ötürü Cartoon Network belki çocuk kitleyi çekebiliyor ama yetişkin kitleyi ellerinde tutmayı beceremiyor bana kalırsa. Yeni nesil Cartoon Network çizgi filmlerinin herhangi birini izlemeye koyulduğumuzda bizleri sarmıyorsa bunun sebeplerinden biri budur. Mesela Cartoon Network'te son dönemde değişen bir şey daha var. Çizgi filmlerin çizim tarzları. Bunu siz de fark etmişsinizdir. Baksanıza, eskiden bu çizgi film şöyle çiziliyordu. Şimdi ise buna döndürdüler. Gördünüz mü? İşte bunun sebebi de büyük ihtimalle para. Cartoon Network bir şirket ve her şirketin amacı para kazanmaktır. Bu yüzden yaptıkları işten kar elde etmeleri gerekir. İşte bundan ötürü bana kalırsa şirket nasıl olsa çocuk kitleye hitap etmeye başladık diye düşünerek içeriklerinin çizim kalitesini de düşürmeye yoluna gitti. Çizim tarzının tek değişme nedeni para değil elbette. Yine çocuk kitleye hitap edebilmek için çizim tarzlarını onların dikkatini çekebilecek şekilde yaptılar. Yani anlaşılan biz eski kitleyi, eski nesili tamamen çöpe attılar. Ben on, Powerpuff Girls, Bakugan veya Scooby-Doo gibi çizgi filmlerle bizi tekrardan geri döndürmeye, bizi tekrardan Cartoon Network kanalına kazandırmaya çalışsalar da bunu başaramıyorlar. Bizleri yani asıl kitleyi bir kenara atıp para kazanmak için düşük bütçeyle hazırlanan, tamamen yaratıcılıktan yoksun çocuk çizgi filmleri yapmaya başladılar. Halbuki ne güzeldi o eski Cartoon Network zamanları.